Çocuklar, şimdi bizim işte Müslümanın dinimizin şerefini, haysiyetini öğrenelim. Müslümanlar vazifesini ihmal etmesin. Çünkü Allahu Teala bir Kur'an-ı Kerim'de bakın hep hafızsınız. Ma yef'alullahu bi azabikum in şekertum ve amentum. Allah'ın verdiğine siz, Allah'ın nimetlerine şükreder, iman ederseniz Allah size niye azap etsin diyor yahu. Siz ibadetinizi yaptınız değil mi? Kadir Gecesi'nden bahsettik geçen sabahlara kadar değil mi? Uyumuyor, namaz kılıyor, ibadet ediyoruz, millet kendimize dua ediyoruz. Şimdi Allah ne diyor? Çok mühim değil mi burası? Başımıza bir bela musibet geldi ama niye geldi? Allah ne diyor? Eğer şükrü, yani siz verdiğim nimetlere şükreder, iman edersiniz, Allah size niye azap etsin? Şimdi geçmişimize baktığımız zaman dedim ki Osmanlılar'da efendim Biruniler, bir görseniz siz İbni Halid'i, İbn Rüşdler, İbni Kemal'lar, Fatih'in yedi tane hocası var. Saymakla bitmez çocuklar. Nasıl sayalım ki hepsini birden? Şimdi şunu niye getirdim ben çocuklar? Bu zatı niye getirdim? Bakınız. Bu zat Celal Hoca diye hocamız. İmam Hatip okullarını kuran. İmam Hatip okulundan şu arkadaşın mezun, biliyor musun bunu? Bilmiyor. Görüyor musun çocuklar? İmam Hatip okullarını kuran bu zat Celal hocamızın neden ismini okullarda asmıyoruz? Neden öğretmiyoruz? Bu büyük alimi. Talebeye soruyorum, biliyor musunuz? Yok. Bazı idarecilere soruyorum, bilmiyorlar. Yahu biz bak şu zatın hayatını iyi okumanız lazım çocuklar. Bu kimmiş bu? İmam Hatip okullarını kuran?
Celal.
Ha kimmiş bu? Celal Öktem hocamız. Allah ruhunu şad eylesin, taksiratını affeylesin. Bu İmam Hatip okulları kuran. Ha şu kim? Hafız Sami çocuklar. Hafız Sami. Osmanlı'nın yetiştirdiği büyük hafız. Bir okusanız var ya bunu. Bunu bir okusanız var ya çocuklar. Gece okuduğu zaman inanır mısınız? Bülbüller o okurken bülbüller dala konmuşlar, şakır şakır bülbüller ötüyor. Süleymaniye'de okur, Kadıköy'de dinler. <laughs> Şurada meşhur hafızlar, Hafız Cemal Aksaray Camii imamı, şey müezzini. İnanır mısınız? Tramvaylar dururmuş, onun ezanını dinlerlermiş. Hoparlör yok. Biz de Allah razı olsun Dursun abimiz vardı bizim, ben okurken ondan çift ezan okurduk biz. Bir başka minarede yüksekte hoparlör yok. Bir tarafta da ben okurdum. Allahu Ekber, Allahu Ekber dediği zaman, siz başladığı zaman canımız çıkardı onun sesine uymak için. Yani şu var, şu Hafız Sami Süleymaniye'de ve Fatih'te bir Kur'an okumak için Anadolu'dan, İzmit'ten, İzmir'den, Tokat'tan, Yozgat'tan, nereden Anadolu'nun muhtelif yerlerinden cemaat gelmiş. Hafız Sami Fatih Camii'de Kur'an okuyacak. Çocuk kitabın içerisinde. Ha, ben kendime bir şey söylemiyorum.
Demiş, baktı kimse yok. Namazdan sonra hepsi ayrılmış. Fatih Camii'ni biliyorsun bahçesini. Bir ses gelmiş, bir tiz. Millet ne ses ya? Bir bakmışlar ki Hafız Sami Eûzü Besmele çekiyor Fatih'te. Ayak ayak üstüne. Ayak ayak üstüne. Ayakta dinliyorlar ha. Diyorlar ki ne bu? Sanki caminin kubbesi yıkılacaktı diyor. Yani şunları anlatmakla ben, ya neyi anlatayım çocuklar? Size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bak şu Nurettin Topçu, Büyük Fetih. Bu, bu zat, o da bu, o da bu. Bunları hep konferansına giderdik biz. Talebeleri de götürürdüm ben eskiden. Necip Fazıl mesela. Her cumartesi konferans verilirdi. Talebeleri de götürürdük oraya, bir bilgi alsınlar, şuurlansınlar. Yani şu kitaba bakıyorsunuz dolu. Her taraf, her taraf, her taraf bizim için. Şimdi bir Süleyman Kanuni'nin bir hikayesini anlatmak üzerine başlayacağız. Kanuni'nin zamanında bir ihtiyar kadının evine hırsız girmiş. Hırsız girmiş. Doğrudan doğruya Kanuni'nin saltanatına gidiyor, bırakmak istemiyorlar. Gireceğim diyor. Derdim var. Halimi arz edeceğim. Dokunmayayım bana. Yatıyor kadın. İçeri giriyor. Niye geldin? Ya hanım, tabii yaşlı. Diyor ki derdim var. Ne var? Evime hırsız girdi. E bana ne? Girdiyse. Uyumuşum diyor. Uyumasaydım. Bak çocuklar, burada çok incelik var. Diyor ki kadın, ben seni uyum, ben senin uyumadığını bildiğim için uyudum. Ne, ne anladın burada siz? Ne anladınız çocuklar? Ne incelik var? Ben rahat uyudum.
Sahip.
Neden? Sen bizim başkanımızsın. Devletin başısın. Devleti yönetiyorsun. Seni uyumaz diye ben uyudum. <laughs> Ya çocuklar, geçmişimizi anlatmakla bilmiyor. Bizim bileceğimiz Allah ve Resulü, onun Kur'an'ı, sünneti, geçmiş tarihimizi iyi bileceğiz, geçmişimizi iyi eleştireceğiz, anlayacağız. Yani ben anlıyorum, biz çok hocalar gördük. Elhamdülillah İstanbul'da Ömer Nasuhi Bilmen Hazretlerinden günümüze kadar on sekiz tane müftü gördük. Hepsini gördük, yaşadık. Hürmetkar insanları gördük. Veliler gördük, ulemalar gördük, mürşitler gördük. İşte Sümbül Efendi Hazretleri. Ölüsü bile değil mi bize şey yapıyor ya. Ziyaret ediyoruz. Neden? Allah'ın sevdiği kulu olduğu için. Allah onu sevdiğimizden dolayı Cenab-ı Allah da bizi sever diyoruz. Tarihimize bakıyoruz. Kaç dakika var?
On iki. Şimdi bu iki kardeşiniz ezan okuyacak. Yani dersimiz çok da demek ki ezan niçin okunuyor? Namazdan bahsettik, geçmişimizden bahsettik, dilimizin döndüğü kadar nereden bahsettik? Bir de ahilik var çocuklar. Ondan da bahsedeyim ben size. Hafif iki dakikada bitirelim. Osmanlı'da bir de ahilik var, biliyor musunuz? Ahilik nedir? Ahlak kurallarına uygun adam yetiştirme, adam çalıştırma. Ya mesela bir sanatkar yetişecek, bir hizmet edecek değil mi? Ona belge verilirdi. Bu adam ahlaklıdır, bu adam güvenilir adamdır, bu adam iş açabilir, iş yapabilir şeklinde. Böyle bir belge veriliyor ahilikte. Ha sen oradan bir ayakkabı aldın. Bak neden diyorum? Bir bilginiz olsun. Bir ayakkabı aldınız, ayakkabı bir hafta sonra altı gitti. Gidiyorsunuz aldığınız yere. Ayakkabım altı çıktı. Yani sak ne yaptı? Ne yaptı?
Patladı.
Ha, patladı. Geri alıyor. Geri almazsa ne olur biliyor musunuz? Orada çalışan o müesseseleri idare eden, yani belge verildiği ahlaklıdır, dürüsttür, güvenilir. Eğer o ayakkabıyı almazsa o orada çalışamaz. Orada iş yapamaz. Anladınız mı çocuklar? Bir gün Denizli'de bir turist misafirler gelmiş, bunu anlatıyor, bitti. Halk arasında böyle bir cedelleşme var. Adamlar diyor ki, lisan bilmiyorlar ya, bu halk niye birbirleriyle cedelleşiyor? Kavga mı ediyorlar? Yok. Neden? Neden? Ya diyorlar ki, bu misafirleri ben evime alacağım. Raşit diyor ben evime alacağım. Halil diyor ki ben evime alacağım. Fatih diyor ki ben misafir edeceğim. Ha diyorlar ki sizi misafir etmek için aralarında paylaşamıyorlar. Bizim yine elhamdülillah Türk milletinin bu asaleti herhalde Anadolu'da da devam ediyor. Geçmişimize bağlı, geleceğimize hizmet eden sizlerden Allah razı olsun. Şuurlu bir nesil, memleketimize, milletimize, vatanımıza, devletimize, her şeyimize bağlı milli birlik, dini ve milli olarak dinimizin şemsiyesi altında nesil yetişirse yine dünyanın efendisi oluruz inşallah. Şimdi ezanımızı ne yapacağız? Başlıyor çocuklar. Hadi bismillah. Bir hatıra olsun.
Sabah.
Sabah ezanı okuyoruz. Pesten başlıyoruz biliyorsunuz. Her şey pesten. Ha, ezan okurken de Allahu Ekber, Allahu Ekber demiyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ekber kelimesinin hemzesine vasıl, ya Rullah di, Allahu Ekber diye başlıyoruz. Anladınız mı çocuklar? Bir de Ezan okurken hayya alel bu tarafa dönüyorsun. Hayya alel derken bu tarafa dönüyorsun. Sen de öyle. Hadi, hadi bakalım. Tersten başlıyoruz. Şöyle şey yapın isterseniz. Rahat edin. Hadi bakalım. Ha, hadi ben şeye çekeyim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şimdi verdiği uzatmıyoruz değil mi? Allah demiyoruz. Evet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sabah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Heh, çok güzel.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ha, ha, kısa kesiyoruz.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Şimdi eşhedü en la, orayı uzatıyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah. Kısa kesiyor bu şekilde. Tamam.